Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda arkadaşlar sizlere uzun zamandır kullanmış olduğum Hub map'ini sizlerle paylaşacağım. Ee, bu map'i çoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar, çoğunuz da kullanıyorsunuz. Ee, bazı bulamayan arkadaşlara ben vereceğim bu map'i arkadaşlar. Ee, bayağı da sizler için geliştirdim map'i. Şuraya görüyorsunuz, içerisini bayağı geliştirdik. Sonra Mystery Box'ların yerlerini falan değiştirdik. Ee, böyle birazcık geliştirmeler yaptık arkadaşlar. Siz de Discord sunucuma gelip arkadaşlar sunucuyu alabilirsiniz, indirme linkini. Ee, isterseniz Deniz'le size arkadaşlar birazcık tanıtalım burayı. Değil mi Deniz'ciğim?
Evet.
Evet, ilk önce arkadaşlar içeri kendimiz birazcık geliştirdik. Şöyle bir giriş bölümü yaptık. Burada normalde zindan gibi bir bölmeydi. Biz biraz kütüphane tarzı yaptık. Ee, böyle oturma alanları koyduk, birkaç tane e, kitaplıkları döşedik. Birazcık şekilli yaptık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, sunucunuz ne kadar güzel lobisi varsa o kadar e, kaliteli oluyor arkadaşlar. O yüzden lobilerinize öncelik verin, lobilerinizi güzel yapın. Ondan sonra burada birkaç tane tablo var. Bu tabloların içi e, sunucuyu indirip girebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi girmeyeceğim. İçeride biraz easter egg'ler falan var. Her neyse. E, buraya N P C'lerinizi koyabilirsiniz. Normal N P C'lerim vardı benim. Hepsini sildim size göstermek için. Ondan sonra aşağıya birazcık değiştirdim böyle. Camlar koydum. Sonra Mystery Box'larınızı buralara koyabilirsiniz arkadaşlar. Mystery Box bölmeleri var. E, Mystery Box plugin'i bilmiyorsanız slash Gadgets olacaktı sanırsam. Gadgets plugin'i indirip arkadaşlar slash Mystery Box yaparak e, Mystery Box'larınızı koyabilirsiniz. E, doğma yeri burada. Hologramımız burada işte. Bura, bu sunucu bu arada arkadaşlar çoğunuz bilirsiniz. John John Craft sunucumuz. E, buradan John John Craft'a gidebiliyorduk. Denizde bayağı iyi hatırlar. Değil mi kardeşim benim?
Hı hı.
Slash M V T P e, belediye başkanı seçimleri falan kendi aramızda çok oynuyorduk.
Belediye seçimi falan.
Gördüğünüz gibi John John'umuz burada arkadaşlar. Bu John John'u bilirsiniz, size vermiştim. Çok çok önce. Bayağı da sevmiştiniz bu sunucuyu. E, bu lobi, yani bu şeyleri, dünyayı kendimiz yapmıştık arkadaşlar. Bir girdi öldü lan içeride. <laughs> E, baya baya mazilerimiz vardı lan burada, değil mi?
Ayağım kaydı ya.
Baya iyi oynamıştık. Kaç kişiydik ya? Next Day vardı. Next Rhythm vardı. Sen vardın. Sonra Kaan, sonra Kaan vardı.
Her yeri mavi yapmıştık.
Miraç vardı falan. Baya güzel mazilerimiz dönmüş bizim burada. Bu map'i de arkadaşlar çoğunuz bilirsiniz ama bilmeyenler için sunucumda var indirme linki ve kanalda da videosu var. Videodan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, bu kadar. Size birazcık daha şey göstereyim isterseniz. Lobiyi. Lan dur, yanlış yanlış yere geldik. Bir hub çekelim şuradan. Lobiyi çoğunuz bilirsiniz. E, lobi arkadaşlar ne çok büyük ne de ne de çok küçük. Yani orta derecede bir lobi. Hub. E, çok kaliteli bu. Ben yapmadım ama sizlerle paylaşıyorum. E, hiçbir şey kayıtsız şartsız, yani hiçbir ücret olmadan sizlerle ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum.
En çok kişi ben oldum arkadaşlar. Normalde lobi çok az kişi bilirdi. Bir tane YouTuber paylaşmıştı. Ee, benle beraber bu lobi bayağı değerlendi. Benim izlenmelerim sağ olsun. Sizler sağ, ol- sağ olun. Bayağı kişi bu lobiyi aradı, buldu. Çok kişi de bana sordu. Ben de verme iznim yoktu ama artık vereceğim arkadaşlar. Siz de bu lobiye ulaşmanız için. Her neyse, e, videomuz bu kadardı. E, Hub'u açıklama kısmındaki Discord sunucumdan gelip abone ol S S kanalına abone olduğuna dair bir S S atarsanız Hub'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İndirme linkini size e, en geç bir saat içerisinde size rolünüzü veriyoruz arkadaşlar. Siz de odaya ulaşabiliyorsunuz ama tabi attığınız saate göre değişiyor. Mesela saat gece on ikiden sonra atarsanız hatta yani sabaha kadar bulabiliriz çünkü biz de uyuyoruz tabi, biz de robot değiliz. Bir bot falan atamadık oraya. Kendi ellerimizle veriyoruz. Öyle e, değil mi Deniz'cim?
Evet.
Kardeşim Hub hakkında ne düşünüyorsun acaba?
Çok güzel, çok büyük değil. Gayet ideal bir hub.
Evet, Deniz'den de onayımızı aldık. Kendisi Pintake. Ee, hiç kimse tanımazsa <laughs> tanıyan arkadaşlar için de kendisi daireden sonra çıkar kazanır şampiyonlarımızdan bir tanesi. Her neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.